Şekilde bana y eşittir fx fonksiyonunun grafiğini vermiş. üç tane de öncül vermiş. Bu eşitliklerden hangileri doğrudur diyor on birinci sorum. Şimdi birinci öncülde benden istediği değer şuna eşit. F fonksiyonu içinde f x yerine ne yaz diyor bana? dörtten büyük değerleri, dördün sağını yaz diyor. O zaman ben de dördün sağını yazdım. Burada önce dörde sağdan bir yaklaşalım. dörde sağdan yaklaştığımda ikiye doğru ilerliyorum. Ama tam ikiye gelmedim. ikinin hemen altında kaldım. O zaman ikiden daha küçük değerler. Sonra bu neye dönmüş oldu? F ikinin solu. ikiye de soldan yaklaştım. ikiye soldan yaklaştığım zaman yine ikiye gitmiş oldum. O zaman burada cevabım ikidir. Zaten öncülde de bana iki vermişti. bir doğru. ikiye bakıyorum. Bu yine neye eşit? F içinde f x yerine ikinin solunu yazacakmışım. ikinin solu ne demek? ikiye soldan yaklaşalım. ikiye soldan yaklaştığım zaman ikiye gidiyor ama yine ikiye gelmedim. ikinin hemen altında kaldım. O zaman ikinin solu oldu. E ikinin solu da f ikinin solu geldi buradan. Bu da zaten yukarıda bulmuştum. ikiye eşittir. İkinci öncül de doğrudur. Üçüncü öncüle bakalım. F fonksiyonu içinde f x yerine dördün solunu yaz diyor. dörde soldan yaklaştığım zaman şurası ne geldi bakalım. dört noktası burası. Buna soldan yaklaştığım zaman cevabım dört geldi ama tepeden dörde doğru iniyorum. dörde tam gelmedim. dördün hemen yukarısında kaldım. O zaman dördün sağı geldi. dörtten daha büyük değerler. F dördün sağı da dörde sağdan yaklaş demek bu. dört noktası burada. Hatta şöyle sarıyla işaretleyeyim. Buna sağdan yaklaşıyorum. Limitim ikiye doğru gidiyor. O zaman değerim ikiye doğru gidiyor. O zaman bu limitin cevabı da ikidir. Üçüncü öncül de doğrudur. Cevap bir, iki, üç. Şıklarda yok. Biz buraya bir F şıkkı ekleyelim. F şıkkı cevap bir, iki ve üç.